Arkadaşlar bugün sizlerle AutoPartsSımulator oynayacağım. Auto, AutoParts Store Simulator birinci bölümüyle karşınızdayım. Tamam, şimdi sepete ekleyelim. Şu an öğretiyor bize, öğretici var. Alalım. Tamam. Bence güzel bir oyun. Şuraları falan genişletiriz herhalde. Şöyle şöyle dün dün gidelim, bunu çöpe koyalım. Küçük küçük bug'lar olur. Yapacak bir şey yok onlara. Ne oldu? Ha. yirmi bir nokta kırk altı bunu o öğretti. Sonradan biz yapacağız. Direkt mağarayı açtık. Evet. Daha biri gelmiyor ki ya. Aha geliyor bir. Ha, tamam.
Hello.
üç tane aldı. yirmi.
See you later.
Şans ver neydi lan? Al gel kardeşim. De çıkamıyoruz mu şuradan? Çıkalım lan şuradan.
What's up?
iki nokta doksan iki.
Thanks.
Evet. üç bin dolar oldu ha, güzel para. Müşteri olan neyi var ha. Yeni ürün al diyor. Bir tane bunu alalım. Bir tane bunu alalım. Motor yağı satıyoruz çünkü. Bir tane antifriz bu alalım. Alalım ya teker teker. Ha.
Ha, geldi bizimkiler. Gel şöyle. Koyalım. Hava filtresi almışız lan. Okumuyorum. Okuyamıyorum. Şimdi altına koyalım. Bunların bir de parasını girelim. Bunu alalım. Şöyle koyalım. Güzel bir oyuna benziyor yani ilk görüş olarak. Kutunun duvardan geçme olayı dışında güzel bir oyun. Çalışan falan da alabiliyoruz. Yani mobilde oynanabilecek bir simülatör oyunu. Çok şey değil. Ekstreme gireyim gibi değil bu. Tamam. Direkt biz bin dolar gömdük lan bunlara. Bunların fiyatını iyi çakmamız lazım bak diyorum. Bu ne, power supply mı bu? Koskocaman. dört tane almışız. Neyse dur. Şimdi fiyatını bir ayarlayalım. Önerilen fiyat otuz bir. Kaç lira ki bu? Ortalama fiyat sekiz. Oğlum önerilen fiyat sekiz ise o zaman o zaman iyi. bir nokta yirmi. Ben kaydettim ya. Neyse dur. otuz bir nokta yirmi. Göndermek. Kaydetmek. Ha, kaydetmeyi başlamış. yirmi altı. Onun fiyatları bence güzel. yirmi altı nokta on. Gönder. on yedi. Lan. Nokta on. Göndermek, kaydetmek. Biz önerilen fiyatlardan gideriz, sonra çakarız zaten, biliyor musunuz? beş, yirmi, yirmi bir, bunu bir yirmi iki yapalım, tamam mı? yirmi iki nokta doksan dokuz, yirmi bir kırk altı. Oğlum bu şeyler ne bileyim. Fiyat yirmi. Uy. E, bize en çok para kazandıracak budur herhalde, bir saniye. Şimdi bir elli sekiz demek ki altmış yapalım ya, altmış.
yirmi iki otuz üç. yirmi üç yapalım direkt. Sıfırla yirmi üç. Tamam. Açalım marketi. Aralarında ne var? Ha. Ultra alırsa kaçar mı? Oo, oo, oo. Ultra alınca böyle kasıyor. Bu şeyini almayalım. Lan söktük. Koyalım bunu ne, ne sök? Acaba bunlar şikayet ediyor mu çok pahalı olunca böyle çok çok pahalıydı öyle böyle diyorlar.
What's up?
WhatsApp, senden ne WhatsApp? Şimdi bir
Hey.
bu ne yapayım? Uy güzel para. Toplam şimdi on sekiz dolar dememiz lazım. on beş elli dört, evet.
Thank you. Hi.
seksen bir seksen bir nokta kırk altı. Acaba fazla sıraya yazarsa kandırabiliyoruz mu? Onu deneriz. İleride kasiyer de alırız. İşleri otomatiğe bağlarız ya. Şimdi seksen kuruş vereceğiz. bir. Evet.
What's up?
elli beş.
Vallahi satıyoruz ha. seksen. Güzel satıyoruz. Yerleri mellere değiştiririz bunu oğlum ya. Ee, bir, iki, üç, dört.
See you later.
Güzel güzel. Ne yaptık mı? Bir bakalım ya bir neler neler. Abi biri daha geliyor. Bir saniye. Dekor. Yüzeyler. Acaba bu direkt şey mi ya? Direkt bir yere mi yirmi beş? Duvar açayım bu. Bir uygulayalım. Ha. Tam bir kere koyaladık. Şimdi on yedi on beş yedi nokta beş şans ver. on beş yedi beş nokta elli beş beş. Birkaç yorum adımız kalmış lan bu hayat. <laughs> Güzel güzel.
What's up?
Şimdi elli on. Evet. İnşallah bu video telif yemez de. Sarılırız ya bir şekilde. Basamıyordum öyle seksen bir. Ben seksen bir nokta kırk altı, evet bu kadar. Ha, mağaza yükseltmesi geldi. İkinci seviye oldu.
yirmi beş. Oğlum bir, bir ben dokunmuyorum ya. Dur bakalım neler var neler var. Ha, lastik mastik satacağız herhalde he. Faturalar, kadro. Günlük maaş sekiz yüz. Kiralama fiyatı bin. Uy. Bayağı zengin olduğumuzu açmak lazım bunları. Kasa bekleyen müşteri mi? elli yedi nokta otuz evet.
Hello.
Tipini sik. kırk dört nokta kırk altı. La Ceo buraya kadar izlediysen yorum yazsana. Tipini sik. Onu yazsam mı oğlum?
Thank you.
<laughs> Hayır, elli elli iki nokta yirmi lan iki nokta yirmi evet.
Thank you.
E almadık mı? Görev baklama kalan ayakta çok da erken davrandık. Sanırım çok erken davrandık, görev bakta kaldı. yirmi üç. Tam yirmi üç işte. Etrafı bir değiştirsek mi ya? O da güzel durmadı zaten ya. Alt zemin, alt zemin. Zemin değiştirebiliriz. altmış iki virgül kırk.
Goodbye.
elli üç dört doksan. Güzel değil, güzel. Biraz daha yaparsak kâra geçeceğiz ha. kırk dört, kırk altı. Bir zemin ayarlayalım şu an şimdi. Şu nasıl mesela şu? Uygula desek bir. Aa. Oğlum o ne yaptı lan? Bayağı otuz değil demek ki o. Şimdi müşteri otuz yirmi. Oo, bayağı. Dur. yirmi. Kredi kartı gelsin deneyelim. Bakalım çalabiliyoruz. Onu, ona şey yapmamız çok kötü oldu ya, biliyor musun şunu? Onu direkt üç yüz gitti yukarıdan. Şimdi ne etmiş? Şu bitmiş. Yağ bitiyor. Bunu daha bitmemiş. Hadi şimdi başlayalım. Hmm, araba jeneratörü şehir. Araba jeneratörü alalım bir tane. Lisans alsak mı aslında lisans? Da lisans çok pahalı. on dokuz bin falan diyor oğlum. Şimdi yok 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 buradan değil. Ondan sonra evet. Bir gelsin.
Lan. Bence güzel bir oyun ya bence. Sarı abi sarı, ne sarı. Böyle iş işleri genişleteceğiz falan, güzel. Olanaklı bir oyun. Bir iki yere gidelim lan. Map var mıdır acaba? Map merak ettim şu an. Aa dur. Fren motoru alalım. Fren balataları alalım. Bunu almamıştık galiba. Neyse alalım. Bir bunu alalım. Çıkış yapalım. Yer elli mal. Hoş geldiniz beyefendi. Beyefendi mi? Kadın lan o. Ya buraları da genişleteceğiz herhalde ya. Aynen. yirmi, aa bayağı. üç
Thank you. Good day.
yirmi üç.
Thank you.
Fiyatları arttırsak lan biraz. yirmi üç doksan dokuz değil de bir yirmi beş yapalım şunu. Şimdi elli, bakın elli yirmi basamıyorum. Ne oluyor oğlum ya? Bir saniye. Oyun bug'lı sanırım, bir saniye. Neyse dur. Aynen şu an iyi. beş yirmi dört
Thank you.
elli altı nokta yirmi
Thank you. Hi there.
yedi.
Thank you. Hey.
Selamünaleyküm abla. Araban var senin. Güle güle kullan ya.
Sen ölmedin mi ya? Biz senin cenazene geldik. Ne elli? Aklım karışıyor arada. Yapacak bir şey yok. Ne pay ne kim hayırdır yani sen. Benim yerime gelmişsin bana hava atıyorsun. Dur lan. Diğer simülatör oyunlarını niyeyse yaptığım işi bayağı kötü de bu ben bununkini beğendim ya. yirmi beş beş daha otuz. Yani kasmıyor en azından çok ultra bir ayarda. Ki o ayara ben çekmedim arkadaşlar oyunu. Kendisi demek ki iyi bir oyun demek ki. Yeni lisans uygun hale geldi. Ya bak şunu alıyor işte bir bir tane lisans alabiliriz bence. üç bin liraymış lisans. Bana uygun hale geldin. Onu mu? Öde bunları öde. Şimdi yirmi on. Bak sana bir dolar fazla, bir, bir, bir sent fazla verdim adam olacaksın. O gitti mi lan, bir tane daha vardı. Çaldı gitti herhalde. Puşt.
Hello.
yirmi yirmi beş
Thank you.
İsa. Yer mal elli. Nasıl yani?
What's up?
Oyunun Türkçesi biraz rak gibi geldi ama bir şey olmaz. Oo. Ben hani bu üsttekine baktığınızda zaten bak ya baktığım için alttakini şey sanıyorum. Başka bir şey sanıyorum. O yüzden kafa gidiyor. Bir saniye elli, elli.
üç bir iki üç.
See you later.
Hadi kredi, kredi kartı olan gelsin ya.
Hi there.
bir iki üç.
See you later.
Aga bu kadar yani bu. Araba jeneratörü. Ha. Çok pahalı araba jeneratörü. Niye öyle diyorlar? Ben araba jeneratörünü değiştirmedik.
Thank you.
Hello.
yirmi altı nokta on.
Thanks.
Çıkalım araba jeneratörünü bir değiştirelim. Bir kişi almış daha almamış. altmış. Değiştirmişiz arkadaşlar. Hadi elli lan. Bir saniye ablacığım, bir saniye. elli gönderme kaydet. yirmi bir nokta kırk altı.
Goodbye.
Bir parası da elma alsaydık lan. yetmiş altı nokta on.
Thank you. Good day.
yirmi altı nokta on. Bir saniye, kredi kartı gelsin demiştik. altmış altı nokta yirmi desek. Ha. Lan altı nokta on.
Goodbye. Hello.
Lan yanlış yapmışız.
See you later. Hello.
elli yedi elli yedi nokta otuz
Thanks. What's up?
bir iki sekiz sekiz yüz yirmi Bank. Aga iyiyiz ha. Bu arada Towni'ye başlayacağız. Onu diyeyim. Ertesi güne girelim. Neyse bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ancak bu kadar geliştik. Ben ikinci bölümde büyük ihtimalle her şeyi ayarlarım. Yani şu yerleri falan ayarlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.